Selam arkadaşlar. Bugün bugün Orman Lee Sin Önür.
Alış artık. Öyle birisi yok.
Şu an Türkiye Lee Sin on ikincisiyiz abi. Elmas bir bir L P'yiz. Hemen detaylı istatistiklere bakalım abi. Karşı Elmas dört Katar'ın on altı maç karşısında Şer var.
Bak hele bak ibneye bak.
Çakalın oğlu, çakalın oğlu, sen ananı götünden.
Ötekilerde tam olarak bu şekilde. Abi bu adam bak ne güzel Sincit oynuyor. Niye Sincit almadı ki bak. yüz bilmem kaç win rate'i var bak. Ezildi ne lan?
Öldürdüler bizi.
Hı, hayırlısı be kardeşim be.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Evet, gördüğünüz gibi tam olarak on ikinciyiz abi. Bu maçı kazanırsak bakalım kaça düşeceğiz. İnşallah kazanırız. Kaybedersek sonuçları bizim için kötü oluyor. Çünkü K D A kastığımız için bayağı etkiliyor bizi. Şimdi oynayalım bakalım. Bir beğenin lan. Onun dışında arkadaşlar şu an milyonlar gelmeden like atarsanız şu ekranda biliyorsunuz ve ikinci kanalımız bir kontrol eder misin? Ana kanalda karıştırıyor olabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. beş bin like diyelim. Action for action bekliyor muydun?
Sıçrası yok kanka, o çocuk sadece E atabilir minyonlara. Hatta iki levelde zorlayabilirim ben onu. Şey yapacağım, kırmızı alacağım. Kuşları alacağım. Karşı maviye gidecektim, vazgeçtim. Sana geleceğim. Tamam, W'ni açarsın. Kestik kestik. Flash atacağım gerekirse. Yaklaşmak için. Sen sürekli dürtmeye bak o çocuğu.
Ben her şeyi de biliyorum.
Evet, şimdi izliyoruz abi koridorları. Katarina nerede moruk?
Anamın amın anım ana.
Katarina geldi.
Geldi.
Tam paso dürt kanka. İndir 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 canını. Bakalım yüzde yetmiş beş milleti bize sökecek mi?
Allah Allah.
Hemen bir tane pot içtim abi, küçüklere vuruyorum. Bir tane daha pot içiyorum. Çarpı atacağım buna.
Kanka ben geliyorum yavaştan. İki oldun mu?
Ya burayı kesemeyeceğiz.
Gel gel ha. Çok mu ittik orada, okey. Tamam tamam sıkıntı yok. Topa tamam tamam.
Ha, Olaf burada bak, Olaf burada.
Tamam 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 tamam.
Ne diyor lan bu?
Alıyorum bunu. Olaf orada. Bakayım geliyor mu? Oy cana bak Olaf'ın ya. Götün yem onu ben.
Sapık mısın? Cinsi sapık mısın?
Aa ben beklesem onu çalda. Totem atsan oraya. Ha oraya gelecek kanka. Hadi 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 hadi. Smite atarsa sıkıntı. Aynı anda atlayalım dur.
Aynı adama, aynı adama, aynı adama, aynı adama.
Tamam,
Bak ya artık çıldıracağım mı oyundan?
Düz vurdum bir tane.
Öl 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 öl. Yok ki bir şeyim. Süpersin be, tamam.
Aa, buradayım.
Dönüyorum.
Ah.
Yanıma gel oğlum.
Tamam. Bu adamda hiçbir şey yok. Vur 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 vur. Vur bir tane daha vur. Abi W gelmedi be. Aldın onu, aldın. Alırsın değil mi? Hah. Abi W'm gelse ölmeyeceğim ha.
Ağlama be.
Ah. Hemen alt taraftaki ampiri mavi ormanı temizleyeyim abi ben. Sen kastın kanka. İki kilim var, süper. Hadi bizim ışından ışından bota ışından at. Boşa ışından at. Boşa ışından at.
Yardım et.
Canım manam yok.
Kanka var var. Var var var, ben de geliyorum. Dayan. Aha çok güzel. Hadi kanka.
Yaptım bir şekil. O bende, o bende, o bende.
Flash'ını da attırdım. Aa, Olaf.
Tamam tamam, Olaf'ı da keseriz. Yapıştır kanka, süpersin be. Süper süper. Koridoru koridoru itelim. Çok güzeldi kanka.
Helal lan.
Yampiri ne ara almış oğlum bu adam Olaf hemen hemen yap.
İbnenin çocuğuna bak. Acelen ne oğlum şurada?
Aha dostmuş yıllar, kimin umrunda?
Geliyorum kardeşim, şurada pıtırcık var mı?
Koydum pıttıkları.
Çık artık, çıkmaz. Kaçta çıkıyor lan pıtırcık biliyorsun?
Bilmiyorum.
Çok cahilsin.
Allah totemle geldim ya.
Aynı moruk süt reklamındaki ineğe benziyor. Kodumun salağının tipine bak ya.
Tamam tamam tamam. Yo yo sıkıntı yok. Ben döndüm moruk. Şimdi döndüm, bir tane şey alıyorum. Şimdi alev ejderine doğru çökmeye gidiyorum. Ben girdim aleve. Ben de geliyorum bota. Evet arkadaşlar, boş boş ekrana bakmak yerine size oyun kazandıracak bir uygulamayı tanıtacağım şimdi. Soldan pregame'e tıklıyoruz. Oradan aşağı indikten sonra takımdaki oyuncuları görüyorsun. Eğer kötü oynayan bir oyuncu varsa senin için yirmi L P yerine üç L P gitsin diyorsan oyunu bozabilirsin bu aşamada fark edersen eğer. Onun dışında rünleri ayarlamak istiyorsanız en çok kazanan ya da en yaygın olanlar dışında profesyonel oyuncuların rünlerini ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela G iki takımındaki bir ormancının rününü ayarladım şu an, onunla gireceğim.
Aa, olay bu.
Ve hani rünleri falan otomatik direkt LoL'e aktarıyor, eşyalara aktarıyor. Diyeceksiniz ki ban sebebi falan olabilir mi bu? Size tek bir şey söyleyeceğim. Kendileri zaten LoL ile çalıştıkları için direkt datayı LoL'den alıyorlar. Yani öyle bir şey söz konusu bile değil. Senpai yüzde yüz ücretsiz ve Türk yapımı bu arada, haberiniz olsun. Karşı takıma bakalım, oyun başladı. Şimdi gördüğünüz gibi Darius ve ormancıları çok kötü görünüyor. Onun dışında sol tarafta Tier list var abi. Şu anki metada yani Yama'da en güçlü hero'ları gösteriyor size. S artı alabilecek hero'ları. Şimdi oyunumuzu oynayalım ve oyun sonu ekranına bakalım. Evet, oyun sonu ekranındayız. Tabii ki M V P benim, hasar kralı benim, her şeyin sahibi K D M A D hepsi benim. Sağ tarafta istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Durum şartlar böyle, açıklama ve yorumda linki olacaktır. Ücretsizdir, indirmeyi unutmayın. Gerçekten oyun içinde de çok işe yarayan şeyleri var. Benim de artık kullandığım uygulama kendisi. Anam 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 olaya bak. Dur bekle bekle bekle. Bekle, ben de yakınım.
Bırak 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 beni bırak ya. Şimdi kanser olacağım ya. Yukarı çık.
Yiyeceğiz galiba.
Sıkıntı yok. Aa sen öl öl ölmedin mi? Ben seni öldün sandım lan.
Senin kafanı
Ulti mi bastın?
Ulti bastım.
Aa ben öldün sandım biliyor musun? Ondan yürüyorum, uzaktan denemedim. Benim hatam.
Hadi inanmış gibi yapıyorum.
Ben gidiyorum karşı kırmızıya ya. Tamam gelmeyin moruk, sıkıntı yok, siz dönün. Ben şunu çalabilirsem çalacağım, çarpım var. Tamam vazgeçtim, çalmıyorum.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Çekil git lan.
Nereye kaçıyorsun? Ya nereye gidiyorsun? Düşünerek attım tadı. Lan onu kesmeseydim bari lan. Neyse yapacak bir şey yok. Altta yampiri çıkıyor kanka, ben şu grompu alayım.
Okey, altı level oldum kanka, bot oynayabiliriz arkadan.
Arkadan vurdum mu önden böyle.
Ultim var mı? Kaç saniye?
Yok, on beş saniye.
on beş saniye. O adamı sana atar. Ha gör burayı. Gör burayı.
Bak şimdi bak bak bak.
Tamam kaç kaç kaç, vazgeçtim hiç.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Bizim çocuk bot yaklaşsa yine oynarız burayı ya. Bunlar niye yaklaşmıyor ki? Yaklaşın beyler.
Girebilirim oraya bak. Sen burada bak.
Geldim geldim geldim. Bana düşünerek mi ulti atıyorsun lan? Ha, şey atmayacağım ya. E vurur mu? Vurmadı. Bana kalmadı. Ah! Kardeşim bir şey denedim. E vurmadı. E vursaydı gerek kalmayacaktı. Aç şey yapmadım. Spelim gitmesin dedim. Ben dönüyorum ya.
<laughs>
Baba orada sen hatayı W bittikten sonra atsana direkt ulti. Adam hareket etti, o yüzden benim Q kaçtı. Kızlar bota tekrar kule altı yapalım.
Of çocuğum, of çocuğum, bırak beni bırak.
Aha, mükemmel hasar. Şöyle bir tane ben de vurdum. Bayağı bir canlarını azalttık. Olaf top tarafındaydı abi.
Öleceğim a**ım ya.
<laughs> Salak lan. <laughs>
Salak la bu geri zekalı ma.
Kanka ben botun anasını affedersin. Mavi istiyor musun?
Ben bot alırım, bizimkiler midi alsın. İyi olabilir aslında.
Tamam. İyi gel vereyim, hadi gel vereyim. Tamam al, gerisini sana bırakıyorum bunun.
Adamsın.
Oh botu kastırdım, bot tamam ya. Bot olmuş moruk, bot ejderi bile alır da. Neyse ben gideyim yardıma.
Ben bir tık sıkıntıdayım.
Ben çok uzağım sana.
Mü mükemmel bir oyunculuk. Şakacıktan burayı görmediniz sayıyoruz.
Görme, hiç kimse görmedi, sıkıntı yok.
Gözlerim yok. Gözlerim nerede?
Kanka bunlar bir yer değişti bunların. Topa geçin, bot vadi alalım. Daha bottan gitmelerin bir anlamı yok. Morde bota geç.
Şuraya bir tane totem bırakıyorum sizin için tam ortaya. Am çaldırmamın en büyük sebebi ne biliyor musun? Varus'un oku germesi.
Ulan aptal. Bir buçuk üç K can var, Q atacan diye öyle oldu. Köpek diyor orospu, yarım saattir ananı s*** da ben kastırdım seni.
Gelmiş, son canı kalmış. Hasar vuracak diye erken şey oldu.
Ben boşaltmam.
Mal amına köpek diyor bak, en sevmediğim kelimedir ha.
Ee, vadi girebilirim, hatta da şu mordaya bir giriş yapayım ben. Sonra sana geleceğim. Girdim kaldım. Gir ona. Vur vur vur. Al ultiyi al.
Anan sopayla vuruyorlar. Sopa ne alaka oğlum ama?
Alsana şunu ultiye. Al şunu ultiye lan. Lan orospu çocuğu, alsana ultiye. Aa, al ultiye alışa bak. Aa.
Ne yapıyorsun ya? O nasıl ulti ya? Bırak hele Allah aşkına, ben gidiyorum ya.
Bu plat bir adam. Bu plat bir sincit oynayan adam.
Merhabalar.
İnşallah ölmem. Öldüysen seni yaktım. Neyse, ultisi var sanıyor olabilir.
Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Lan beni kurtar.
Ben kaçarım hemen. Arkama bile bakmam. Toz ol.
Lan beni bırakma, beni bırakma.
Gel gel gel.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ben geldim, ben geldim.
Kafana piriketi kodum mu yere sererim seni bak.
Kessek bile girmem oğlum. Dalsan almıştık. R'ye alsan en başta almıştık. Çok biliyorsun. Çok titrettiler beni ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Öl lan. Bunu da çaldıracağız. Baba geliyorum ben, şu midi açalım.
Mid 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 mid.
Mid middeyim middeyim. Ultim var. Oba direkt yok ettiler ya lan. Bende totem yok ki şu an oynayamıyorum. Bir sıkıntı, çok sıkıntı totemsizlik. Şu vadiyi açmam lazım benim acil.
Yok. Ha evet. İyisin. Aç şimdi vurdururuz ya.
<laughs> Kanka ama ilk kulenin şey yok ya, canı yok. O yüzden açmıyorum.
Doğru gitti, doğru gitsin bu hayatta ya.
<laughs> Combo yapamadı, gördün mü?
Ben de seni kaçarım.
Baba vuraydı iyiydi ya, vurmayacak sanırım. Biraz öne çıkalım mı?
Evet, vurmayacak.
Öne çıkalım biraz, gelin gelin gelin, Varus da geliyor.
Bak, ultisini al al.
Tamam, sıkıntı yok. Ultisini aldık, skillini attı. Hadi Varus.
Bitti.
Ona ben girerim. Varus gelse var ya çok güzel Q tutturmuştum da. Artist.
Ne artisti?
Bence devam et.
Eee bence de devam etmek saçmalık olur şu an. Ölmeyin lan. Ne yapıyorsunuz lan?
Al.
Aa nasıl ton?
Öldüler.
Oo. Baba kata, kata yok ediyor. Takım takım diye yok. iki ve beşsiniz bitti. Neye kapışıyorsunuz oğlum? Mal mısınız? Bunlar salak ha, ben kastırdığım için sanırım böyle oldu. Bak toptaki adam iyi Allah'tan. Biraz açtı. Kanka ben mavi alıyorum. Ejder elli saniye. Bak nasıl konuşuyor, bak nasıl konuşuyor. Aa, moruk ben dönüyorum. Benim strike bitecek. Hatta dur direkt karabalta alacağım ben.
Bunun bir karşısına çıkacağım ben. Buna neler yaparım.
Lan bu adama oyun kazandırmam normal şartlarda ama işte. Zaten kazanabilecek bir seviyede de değil de. Topa dolum. Allah, aldınız mı orayı kanka? Ben ejdere giriyorum direkt.
Yok, bırak bırak.
Bıraktınız mı? Okey. Aha botta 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 botta. Bot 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 bot. Elimden geleni yaptım ama kanka girdim ben buna.
Şimdi ejder, şimdi ejder. Renekton geliyor, bizim adamın T P'si var. Çok bir sıkıntı olmaz.
Çarpı at. Yani çarpım yok.
Çarpım yok ki. Aldım ama çok güzel level de atlattı bana bu. Tamam. Bizim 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 takım gel gel morda gel morda.
Katena var arkasına gitmeyin.
At T P'ni at. At T P'yi ormancı ölü.
Şey patlayacak ya. Burada sıkıntı yok. Patlayacak.
Gel gel ormancı ölü gel at ha. Alalım ejderi.
Tamam girdim ben buraya.
Tamam kanka.
Bunu düşürelim diye attım ben şey.
Tamam ben bunu alıyorum.
Çarpım kaç? Beş.
Çarp geldi ya. O yüzden diyorum gelse de girsek. Şuraya da bir totem bırakayım. Kata arkada kanka. Geldi kata. Tamam. Ben çarpı attım moruk ölmemek için. Abi cidden ejdere mi vurdu ya?
Bir tane vurdum lan.
Aaaa! Bu nasıl bir fight'tı be? Vallahi terledim, ter aktı, çok saçma bir şeydi. Kendine ulti attıklarını görüyorum. Sıkıntı yok kanka. <laughs> Baba arkaya kata gelmiş bizim çocuklara.
Arka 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 arka.
Gördüm gördüm de buna bir şey yapamam ben şu an. Yok, Karım öldü. Morde de ölecek herhalde. O da gitti mefta. Ben dönüyorum. Benim item bitti. Mid tutacak varus.
Ben bir de git.
Oha beni görüyorlarmış lan. Oğlum beni görüyorlarmış lan. Yardım et, yardım et, yardım et. W W W W.
Aa, imdat, imdat.
Hayır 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 hayır. Tamam. Keseyim mi katayı? Abi kesiyordum lan.
Aa.
Kanka geliyor mu gelmiyor sen buraya? Bizim Varus'un ultisi var. Ya baba benim standdan çıkar be. Oğlum ne vuruyor kata? Kükü yapacak mı tekrar olmadı. Vur kataya vur. Sağ tık lan, sağ tık atacağına kataya vur. Kataya vuramadı adam. Neyse morda kastı Allah. Kanka ben kataya şuraya alsam kalkan.
Kanka siz kat. Bak sen bir K verdin. Varus bir K verdi.
Biliyorum biliyorum.
Karma bir K verdi. üç sen bir K verdin. O adam civa kasar sonra kaybetti. Killeri yok. Oynama şimdi. Oğlum e
Adam bayağı kastı. Ben çoktan mutelerim de beyler bunu. Siz işte okuyorsunuz diye çok şey yapmak istemiyorum. Baba baron almamız lazım ya da üçüncü ejderi almamız lazım. O katayı öldürmemiz lazım. Sen kataya atman lazım kanka direkt ultiyi.
Yani civası var. Atsam ne olacak?
Civa almış değil mi? He, evet. Morde ulti atar. Ondan sonra sen atarsın. Morde ulti atar. Sen at ulti al. Morde atsın. Ha, olay bu.
Ya.
Görün bunu.
Ben direkt ben şuraya giderim. Zorlama orayı.
Tamam, ben aldım bunu. Bunu öldürdükten sonra Nashor çok kolay olacak aynen. Öldürün tamam. Baba gel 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 Nashor'a gel. Nashor'a gel. Çarpım var hala. İlk defa bu sefer çarpı kullanmadım adamlara. <laughs> Gelin gelin abi Nashor'a gelin. Alo.
Bizim adam savaşıyor. Ben onu kurtarmaya gidiyorum.
Ölmeyin de. Ha.
Gitme. Ben kurtardım bile.
Buradan ejder bak, burayı almamız lazım. Kata yokken çabuk gelin. Bırak bırak kovalasın salak. Renekton geliyor.
Teleport var kasanın yani.
Aynen beş saniye. Çabuk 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 çabuk. Olaf top botta. Olaf saldı burayı. Tamam, baronu aldık. Bot Olaf gitti ya, Olaf aldığında.
Ona kaldı ya boş ver.
Karşı kırmızıya çökebiliriz kanka. Orada bak bir oyun oynayabiliriz ona. Botta Samira var. Mid'de bak kata gebertiyor kendini. Evet çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Çık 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 kanka, çık, arkana bakma. Samira mı gelecek buradan? Yo. Tamam Samira dönmüş. Baba ben dönüyorum. Dönebilirsem. Benim salın lan ipneler.
Ama sanki daha geldi.
Ah! Dive dive. Bozmasamaydım acaba dönebilir miydim? Kanka adam toptan yarıyor.
Dönerdim.
Alsan oğlum adam ultiyi. Oğlum alsan adam ultiyi. Niye ulti almıyor kanka? Alamıyor mu ultideyken? Çok dar alan ama o. Çok çok şişelerdi be. Aman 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 kata kata oraya girmesin kata. Tamam kata şeyini kullandı.
Aa çıktı.
Kata kullandı kanka.
Ben Katana bekliyorum skill'lerimi her türlü.
Tamam biz şey öldürdük burada bir tanesini.
Bastım Katana'ya de yaramadı.
Ee. Rakip nasıl, o adam nasıl üçledi lan?
Şey yok. Civası yok.
Hı. Hadi abi tamam bak biri gitti şu kata. Çok güzel yere ışından kanka, cıvası yok, devam.
Arka T P geldi vardı.
Devam ama senden değil o tepe, okey. Tutarsanız katayı.
Ama Morde de alır onu.
Ultisi yok işte. Ona baktım da. Kanka direkt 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 yani.
Ama Drake alırız. yirmi saniye var. Hemen al bunu.
Başla direkt, başla başla başla. Aa, kata yok, kata mitte. Kata mitte.
Olaf burada.
Tamam aldık. Olaf'ı kesebilir miyiz altta? Yok.
Yok yok. Çok erken.
Aha orada şeyi kesti.
Blue sal bana.
Kanka bir kişi eksikler. Baron deneyebiliriz. Adam bak. Ölü.
Tamam.
Kata var. Gör katayı. Gör katayı.
Beyaz atıyorum. Bekle beyaz atıyorum. Ah tamam gördüm orayı. Kilitledin mi?
Yok kilitleyemedim.
Ah be.
Tutmaz da. Arkası da var.
Oraya gitmesek.
Bilmiyorum. Dikkat dikkat, arkası var.
Aha.
Arkası var. Arkası var.
Aldım her şeyini. Aldım her şeyini.
Aldı aldı aldı. Bana yaklaş, bana yaklaş.
Oyna oyna oyna.
Çık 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 çık. Şey yok, şey yok. Civalıyı kullandı. Civası yok aslanım.
Yok yok. Benim ultim daha hızlı gelecek motivasyon. Oradan ben aldım. Ya beş çekiyor yapayım ben.
Kanka o. Aa, ne yaptı?
Aha.
Kata katayı gördün katayı. Ama kata var.
Morden'in gelmesi lazım ki.
Morda gel artık morda. Çok güzel.
Ah.
Q var benim de Q dolmayacak ama. Oha oğlum. Aa. Morde. Şu Katarina'dan art şu toptan çık artık birader. Gel fight'a ya. Işınlanı yok hala topta ya. Morda'ya bak, Morde skill'lere bak. Görüş var, görüş ama. Onu orada indirdik indirdik. Ananı satayım ananı. Yakalayın abi onu. Koşun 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 koşun.
Evet kafa atmayın belki. Ha. Alistar var. Alistar kes. Alistar çok iyi.
Abi ananı satayım, atmasa atacağım katayı biliyor musun? Atmasa atacağım katayı ya. Bak kata.
Müthiş.
Kata kata kata. Bak. Ha burada bir yerde tut oğlum. Aha aldı ultiye.
Ultim yok ki benim. Ultim. Tamam birazdan gelecek ama.
At. Atacağım atacağım.
At,
Alın bunu. Kat öldü. Al burayı. Onu da kestik.
ultim geldi, ultim geldi, ultim geldi.
Tamam ultini harcama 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 ultini.
Direkt, direkt atma, direkt atma, direkt atma.
Ultini. Devam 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 devam. Devam baron. Baron toptan biter, toptan biter mi?
T P atma, T P atma, T P atma. Buraya gel, buraya gel.
Go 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 go. Gel gel gel.
Tamam siz baron alın, siz baron alın. Ben bunu kestireceğim bizim adamı.
Ay anan anan bitmez bu oğlum, biterdi la. Baba şimdi eksikken bir şeyler yapmalıyız adamlar. Dağılmayın. Dağılma, bir reset, ben item oluyorum. Topla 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 buraya. Bak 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 gör burayı.
Burada gördüler burada bizim burada olduğumuzu biliyorlar bu arada. Dikkat, dikkat, dikkat et.
Bende şey var, bende şey var. Sıkıntı yok. Öldürdüm kanka birini.
Aa Kamera öldü.
Ben giriyorum tekrar içeri. Oğlum katayı alacaksın işte. Kata öldü, kata öldü.
Ben, ben zaten öldürdüm, zaten öldürdüm.
Devam. Şuna bir tane vur.
Ama vuracağım, vuracağım, vuracağım. Şey ağır yaram var, ağır yaram var, ağır yaram var.
Tekrar vuracağım ben. Bende melek var da, melek daha var. Devam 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 devam. E nereden bitireceğiz?
Ben base'e gidiyorum.
Sen base'den ittir.
Ejder al, sen ejder al, sen ejder al.
Ay a**ına koyayım, nasıl bitmedi bu oyun?
Ah, Renekton geldi.
Aa aranı ne alaka lan? O, ben bunu keserim ki.
T P at.
Hı, geçemedi arkaya. Kes kes kes. Tamam süper. Tamam baba, son ejderi de aldık. Baba çok güzel, on yedi level olacağım. Bir şey daha alayım bir saniye. Dönmem lazım ama sonrasında. Hadi alıyoruz fight hadi. Hadi alacağız bu oyunu.
Teleportum yok. Topu ittirmem lazım. Lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin.
Kanka evet çık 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 çık. Tek tek fight'a bak oğlum.
Ben bıraktım ya topu.
Morda ne yapıyorsun Morda? Flash'ım gelecek, yirmi beş tane oyun yaparım kanka. Çok güzel.
Abi orası.
Ol tamam. Arkada kata tutuldu. Yo Olaf'mış, Olaf ultisini bastı, sıkıntı yok. Ben insek atacağım, insek atacağım, insek atacağım.
Tamam iyi, çok iyi. Olaf tamam.
At atma.
Dur hayır hayır deme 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 deme.
Tamam on beş saniye flash'ım.
Ben sorarken kuşatma yapıyorum. Orasını vurması lazım.
İnsek atabilirim. Kimi istiyorsunuz?
Gerek yok. Atma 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 atma.
Tam tam kata adı be. İnsek at, beş saniye yok, kata atıyorum moruk. Attım.
Zonya'sı var bence.
Yok kanka bak çarptırdım da. Aha biriniz aldı içeri onu. Tamam kataya bak. Kata öldü. Ö, anasını s**tim onun. <laughs> Kata... Çok iyi maç be. Wow. <clears throat>
Hadi yine taşıdım seni. Son hareketinle.
Ya hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet beyler. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Şimdi beğenme imkansız oğlum. Şşş. Abone ol. <laughs> Ha, bakayım kaçıncı olduk, düştük. Bitirin bitirin şu maçı, bitirin. Yeter. Aa, bakayım kaç R P geldi. Değilsin kaçıncıya düştük. <clears throat> Aa, çok eğlendim. Al kardeşim honor ver. Aa, sana vermedim. Allah kahretsin. Neyse dur raportlayayım bari şunu. Küfür hakaret.
Olsun ben sana kak verdim.
Köpek dedi. La oğlum herkes ona vermiş. Dalga mı geçiyor? Yanlışlıkla basmışlar ha. Evet. Bakıyoruz kaçıncı olduk. Ve T R dokuzdayız arkadaşlar. Hayır. Hayırlı uğurlu olsun tam olarak. Neredeyim lan? Ha, burada olmam lazım. Daha atmamış. Yarın görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?